Sandın değil mi YouTube'u bıraktım. Ben bırakmam yani YouTube'u. Sandın deme YouTube'u bıraktım. Ben bırakmam YouTube'u. Altı üstü biraz aralandım. Sen ona birkaç gün ara verdim. Sen ona YouTube'u bırakmak mı dedin? <laughs> Altı üstü biraz aralandım. O yüzden beş midir dört midir gündür ara verdim. Sen bunu bırakmam sandın. <laughs> Geldik yine YouTube'u. Geldi yine Kral Oyuncu. Geldi yine Roblox. Geldi yine Kafa Topu iki. Geldi yine YouTuber hayatı. <laughs> Geldi yine YouTuber hayatı. Geldi yine Kafa Topu iki. Geldi yine Roblox. Geldi yine tuhaf tuhaf oyunlar. <laughs> Ben YouTube'u bırakmam oğlum. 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 Ben <coughs> ölüm ben YouTube'u bırakmam oğlum. <laughs> Sandın değil mi? YouTube'u bıraktım. Ben bırakmam YouTube'u. Sandın değil mi? YouTube'u bıraktım. Ben bırakmam YouTube'u.